Selam dostlar, Heavy T V ekranlarına hoş geldiniz. Haftalık vlog yayınımızın onuncusuyla hep birlikteyiz. Bu hafta neler yaptık ve haftaya neler yapacağız sizlere bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle biliyorsunuz geçen hafta bir çekiliş düzenledik. Uncharted ikiye başlamamız şerefiyle, e, sizlere, e, Uncharted tişörtü, e, hediye etmeye karar vermiştik. E, bugün itibariyle Uncharted iki serimiz sona eriyor ve çekiliş bu hafta bitiyor arkadaşlar. Haftaya kazanan, e, arkadaşlarımızı duyuracağız. Bunu şimdiden söyleyelim. Uncharted iki serisini dört K kalitede izlemediyseniz sağ üst köşeye koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında bu hafta Thief serisine devam ettik ve epey bir bölüm çektik. Bu hafta bu iki oyuna geçti. Ayrıca arkadaşlar kanal planı hakkında bir değişikliğe gittik. Artık her gün iki adet video yayınlayacağız. İlki saat bir civarında, ikincisi de altı buçuk yedi arasında olmak üzere günde iki video yayınlayacağız arkadaşlar. Devam eden iki serimiz doğrultusunda bir öğlen bir de akşam video yayınlamak suretiyle sizlerle buluşuyoruz arkadaşlar. Yeniden hatırlatayım, videolarımızın kalitesi dört K ve oyunlarımızı dört K kalitesinde oynuyoruz. Sizi de videolarımızı izlemeye şimdiden davet ediyorum arkadaşlar. Bu hafta yani on altısından yirmi ikisine kadar toplam on dört video yayınladık. Hem öğlen hem de akşam olmak üzere. Haftaya da büyük ihtimal aynı şey yapacağız. Artık bundan sonra günde iki video yayınlayarak sizlerle buluşacağız arkadaşlar. Şimdi bu hafta Uncharted'la ve Thief'le geçti. Uncharted'ı bugün itibariyle bitiriyoruz arkadaşlar. Haftaya yeni oyun serimiz başlıyor. PlayStation beş özel oyunu Demon's Souls'la birlikteyiz. dört K kalitede bu, e, en zor oyunlar arasında gösterilen Demon's Souls serisine başlıyoruz. Bizi epey bir zorlayacak. Bu anlamda zevkli dakikalar sizleri bekliyor. Hep birlikte bu zevkli anları yaşayacağız arkadaşlar. Her akşam saat altı buçukta Demon's Souls'un bir bölümüyle birlikteyiz. Ayrıca öğlen de Thief serisine devam edeceğiz ve bu hafta bu serimizi bitiriyoruz. Bitirdikten sonra yine öğlen saatlerinde Silence serimize devam ediyoruz ve o serimizi de bitiriyoruz arkadaşlar. Haftaya yine her gün iki videoyla ve iki oyun serisiyle karşınızda olacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu hafta bu şekilde geçti ve haftaya da ne yapacağımız hakkında sizlere bilgiler sundum arkadaşlar. Haftalık vlog yayınının onuncusu burada sona eriyor. Biliyorsunuz bu videolarda bu hafta neler yaptık ve haftaya neler yapacağız, bunlar hakkında bilgiler veriyorum sizlere. Yani bu hafta yapacaklarımızın özeti bunlardı arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. PlayStation beşte kalın, Heavy T V ile kalın. Hoşça kalın.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy T V kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.